Herkese merhaba arkadaşlar. Border Officer'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, valla neredeyse bir hafta oldu. Boğazım ağrıyor diye bugünlerde çok fazla video çekemedim arkadaşlar. Bakın ağrıyor. Ay nefes alamıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Hastayım <laughs> arkadaşlar. Kameralara kesinlikle oynamıyorum. Neyse karıcığım hadi gel yatak. Gel. Gel aslan karım benim gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Oo! İşte bu gece de pompa kebaptı.
Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan?
Bugüne başlarken arkadaşlar kayınvalideyi hiç sormadığım için kayınvalide öldü. Olabilir, doğal bir şey. Ben onun ölmesini zaten istiyordum. Bu üçüyle devam edeceğim. Kayınvalide bir şey yaramıyor. Abe kaynana ne yaptın? Bize ne yaptın? Biz birbirimizi çok sevdik. Muah! Kaynanam benim ya. Ulan var ya, kaynanam yatıyor hiç kalkmıyor.
Ne kadar komik.
<laughs> Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Kovaladıkça kaçan. Bu ne oğlum? Allah'ın dinozoru gel buraya. Ne istiyorsun benden? Liderliğin senden istediği bir şey var. Bu senden istenen son istek. Bu liderlik bir gelip bizi sikmediği kaldı. Ya git başımdan usta ya öf. Bir de İngilizce karta yazıyor hadi. Mal oğlum mal ya. En son liderlik miderlik dinlemem ha. Çıkarır masaya vururum görürseniz lider kimdir.
Skin the color of bark.
Sıradaki ya. Lan özürlü maske tak maske. Hastalık var, salgın var. Seni reddediyorum oğlum. Diğer herkesin bir fiyatı var. Ne kadar ödemem lazım beni sınırdan geçirmen için? Ne koy diyeceksin? Ben basıyorum o zaman. Hele bir onaylayalım, bize ne kadar verecek. Geç oğlum. Doğru karar verdin. Bakayım. Oo, 20 gram ne?
Oh my God.
Ulan 20 gram ne istesen sakso bile çekerim.
Oha ne diyor?
Kaldır nedir amına koyayım? Oo, gözlüklü ne haber, ağzına sigarayı da takmış. Çince de konuşuyor. La adam akıllı konuş. Oo, biz bu şekilde anlaşamak. Ha, göç dedi, göç etmeye gelmiş. Gelmiş karşımda çatır çutur Çince konuşuyor lan. Bir dedektörle arayayım bunu. Kaşık çıktı. Galiba ahtapot yemeye gelmiş. Kaşıkla. İsmi şeymiş. Yuhajiyun. Wow. Lan o ağzındaki cigarayı çıkar. Burası kurumsal bir iş yeri. Sigara içmenin cezası 169 YTL'dir. Evet, eskiden 169 TL'ydi. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Tek bildiğim bunu reddetmem gerektiği. Yeah.
Al. Sen sahtekar. Ulan amına koyayım, hani konuşamıyordun lan. Hani Çince konuşuyordun. Gelmiş bana sen sahtekarsın diyor. Amcayı da işe gönderdim. Anan da işe gitti. Sen evde tek başınasın. Hırsız içeri giremez, merak etme. Dız siken seni kapıda korur bizim. Anladın mı aslanım? Korkma. Bir kapı çalırsa açmıyorsun. Kim o diyorsun? Ben dese de açmasın, sen malsın. Hani mesela kim o diyor ya. Bekle önce ben desin. Sen o sesi Ben sana hiç güvenmiyorum oğlum ya. Fark var. İyi ile kötü arasında kocaman bir fark var. Kötü ile mahkum arasında kocaman bir fark var. Seni rapor edeceğim rüşvet alıcı salak. Sus lan, sen de içine alıcısın. Ben seni rapor ediyor muyum? <laughs> Yürüyüşe bak amına koyayım. Michael Jackson gibi yürüyor. Şu halimi bir görseler. Kuzi ve. Memesinin arasına almış bir M16. Aynen. Aslan gözlük takmışsın. Bu ne amına koyayım, sen de mi ajan? Önüne gelene ajan yapıyorlar ha. Sikerim SCP'yi. Şşt. Git bu ajanlığa mı SCP ne rağındır söyle. Görevde red amına koyayım, sana açıklama da yapmıyorum hadi. Git o başkanına söyle. Bana öyle emri baki yapmasın. Ben de burada gümrük memuruyum ha. Kralına eyvallah yok. Kanun kaçağı orospu evladı.
Halal olsun dayı oğlu.
Ne yapayım oğlum, zaten bu hayattan tek zevk aldım. Bir dakikalık anı karımla buluştum gece. 12'de buluşuyoruz arkadaşlar. 12 bir geçe işimiz bitiyor. Ama gene de ben onun için yaşıyorum.
2 seconds later.
Nasılsın karıcığım? Böyle bakıyorum senin genel durumuna. İyi, sadece birazcık hasta gibisin, boğazın ağrıyor. Şimdi benle yatarsan hiçbir şeyin <laughs> kalmaz. Budur oğlum, bak izleyin. Sadece izleyin.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Merhaba aptal, bu kağıtları onayla. Sen böyle ağzına lok lok veririm, konuşamazsın ha. La orospu, sen önce insanlarla iletişim kurmayı öğren. Vallahi billahi ya. Ben sana şişko, obez, orospu evladı desem hoşuna gitmiyor tabi. Ama sen millete aptal diyorsun. Selam aptal diyor. <laughs> Hayırdır? Hadi lan sen! Bana bir daha aptal dersen gelirim seni var ya. Aptal kafamla sikerim hadi. Sürekli aptal diyor lan. Çıkarken de diyor sen gibi bir aptalla yaşayamazdım diyor.
I wanna save you, girl. Come.
Oha! Hanımefendi yani. Yeni kuralları duydum. Üzerimi aramanız kolay olsun diye böyle geldim. Buraya çalışmak için geldim. Gerçekten ha modelmiş bir de. Ulan sırf bana zorluk çıkartmamak için aramada kadın bikiniyle gelmiş. Yine de ben senin üstünü aramak zorundayım. Belki kilodana bir şey saklamış olabilirsiniz. Size güvenimiz tam, yanlış anlamayın. Ve bence vücudunuz harika. 90-60-90. Bayan, ben şimdi sizi onaylayacağım. İçeriden modellik yapmak zorunda değilsiniz. Benimle evlenir misin?
Ulan kadın o kadar ki ateşli, vesikalık fotoğrafına bile çıplak çekinmiş. Sen bizim ülkeye gelsen bütün ülkeyi milli yaparsın ha. Onaylıyorum. Ülkemize hayırlı olsun. Çok mutluyuz ülkecek gerçekten. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Ulan hala bak ya. Bakın diyor bir hata yaptınız. Geçerlilik süresi uyuşmuyor, yanlış bir süre. Ya siktir et amına koyayım. Ben bu kadını mecbur ülkeye alacağım abi. Adam çıplak geliyor. Aa adam, aa adam dikkatli ol. Amına koydum çocuğu, normalde ben bunu arabaya alırdım da. Ulan keçiler ne yapıyorsunuz amına? Geçen sefer çiftleşiyordunuz, ona sesimizi çıkarmadık, şimdi üçlü yapıyorlar amına. Grup yapıyorlar, keçiler de niyeti bozmuş. Bu arada keçi keçiyle çiftleşmez ki, keçi koyunla çiftleşir. Evet. Ünlü iş adamı Umut Amsever bara girerken görüntülendi. Merhaba kardeş, giriyorum ha. Ulan o elini indir.
Ne lan zingi?
Oğlum o elini senin ha. İndir lan elini.
Ulan bu kadın benden ne istiyor? <laughs> Sürekli çıplak birileri geliyor lan. Stramroska ekonomisi kötü olduğu için buraya tatil yapmaya geliyorum. Param burada çok değerli. Fakat erkekler çok çapkın. Yani hanımefendi kusura bakmayın. Ben insanları giydikleri kıyafetle yargılayan biri değilim. Modern bir beyefendiyim ama size sanki Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi medeniyet açıp saçmaksa bedeni desenize hayvanlar bizden daha medeni. <laughs> Yani hanımefendi burada anlatmak istediğim, siz de çıplaklığın dozunu kaçırmışsınız. Hiç arlanma utanma yok mu ayol? Zannediyor ki çıplak gelince ben hemen onaylayacağım. Evet, doğru zannediyor. Hoş geldiniz ülkemize. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.